Yine köyümüz eşrafından Zekeriya Yılmaz bize köyün tarihine ilişkin bilgi aktaracak. Teşekkür ediyoruz şimdiden. Zekai, sen anlattığına göre Hacı Muhittin amcanın tespitlerine göre yine sizin bahçenin oradan heküke geçermiş.
Eküke geçirmiş.
Nasıl bir hekükeymiş, neymiş, ona ait bir bilgi verir misin?
İşte rahmetli Hacı Muhittin'in eniştenin dediğine göre bu akükemiz Horhor Parı'ndan abi o şeyden sık bahçenin oradan ile gelirmiş köyün içine, oradan geçer te kum tarlalara kadar gidermiş o su.
Evet.
He, kum su, oraları suvarlarmış.
Tarlalara kadar. Yani kapalı bir heküke dedi.
Kapalı, kapalı akükeden gel.
He. Açık, harık değil yani.
Yok, açık değil, kapalı.
Evet, sen şimdi kuyu kazından orada suya mı rastladın?
Kapalıdan orada suya rastladım, akükeye rastladım.
Kaç metrede suya rastladın?
1 metrede su buldum, 2 metrede su acayip bir şey oldu yani.
He. Bu bulduğun su üzerine ne dedi Hacı enişte?
Hiç bulma. Dedim, oğlum dedi, bu akükeye rastlamışsın bana dedi. Bu akükeye rastlamışsın, buranın suyu bitmez dedi hiç.
Yani kendi hatırlıyormuş mu Hacı enişte?
Kendi hatırlamış oralar abi.
Yani tahminen 100 sene önceki bir olay.
Tabii şimdi kum tarlaları gidip oralar sulamak için.
Oradan nereye giderlermiş o eküke? Kum tarlaları sulamak için değil mi? Acaba içme suyu mu, sulama suyu?
İçme suyumuş. Orası içme suyu, oralarda götürüp sulularmış.
İçme suyu. İçme suyu ayrıca götürmüş oralarda
Pakla ekerlermiş orada abi.
pakla ha.
Pakla ekerlermiş. Sonra pamuk ekerlermiş. Bunları suvarmaya götürürlermiş oralara.
He. Pirinçten bahsetti mi?
Yok, pirinçten hiç bahsetmedi.
Bakla ve ne ekerlermiş?
Evet. Pamuk.
Pamuk ekerlermiş.
Pamuk onlardan.
O sulama suyu olarak.
O sulama sularak götürüp oraları suvarlarmış.
He. Peki Zekai Bey, senin bu köye ilişkin daha ayrıca bir tespitlerin varsa bizi aydınlat sana zahmet.
Valla tespitler abi, köyümüzün tespiti çoktur yani. Şey değil.
Daha yaşlılardan bilgi edindik de mesela bu bilgiyi sen yeni verdin bize. Ravi olarak Hacı Muhittin amcadan aktardın. Bu önemli bir bilgi. Buna dair veya buna benzer bir şeyler varsa kayda alalım inşallah.
Valla işte abi ne köyümüzün, mesela bizim kendi köyümüzün suyu şırşır parı vardı. Orayı bilir, tespit etti.
Onları tespit ettik. Evet.
Dirki deliklerimiz vardı oradan.
Tabii tabii.
Onları hepini tespit etmişsiniz.
Onlar hepsini tespit ettik. Hepsini araştırdık.
Her şey yapmışsınızdır.
O zaman bu hekiki olayı sana göre bizim şimdiye kadar elde edemediğimiz bilgi oldu.
He.
Oldu, teşekkür ederiz.